Ben Tarih Koleji mezunu Arda Mert Tulum. Ee, altı yaşında ilk karikatürümü çizmeye başladım. Ee, o zamanlar televizyonda çizgi film ve animasyon dizilerin veriliyordu. Ve onları günü gününe, saatini saatine takip ediyordum. Ee, onları izlerken de kağıdın bir köşesine not tutuyordum. Yani onları baka bak- bakarak çizmeye çalışıyordum. Sonra bu çize çize yani aklımın bir köşesine yerleşti. Ve böylece de yani kendimi ilerlettim ve kendi karakterlerimi de oluşturmaya başladım. Ee, sonrasında.
Sonrasında Object Art geldi galiba ha?
Ha aynen. Sonra bu karikatürü yaparken de obje art'la karşılaştım. Yani sosyal medyadan bakarak, araştırarak obje art'ı keşfettim. Ve ben de bu yoldan devam etmeye başladım.
Bize biraz bahseder misin Object Art'tan?
Ha, obje art...
Nasıl bir çalışma şekli var? Birkaç örnek var galiba serginde de.
Ha, evet. Mesela obje art'ın amacı bir objeyi amacının dışında kullanmak. Mesela örneğin burada anahtar kullanmışım. Burada anahtarı yani anahtar olarak kullanmayacağız. Mesela anahtarı bir kilidin içinde çizmeyeceğiz. Yani onu bir küpe olarak kullanabiliriz. Veya ne bileyim bir mesela bir karakter vardır. Roadrunner diye bir karakter vardır böyle. Vum diye hızlı uçan bir kuş vardır. Onu bu anahtarı o olarak kullanabiliriz. Mesela ben burada küpe olarak kullanmışım bunu. Yani bir sürü şey çıkabilir yani objelerden. Yani tabii bunu e, evire çevire bakmak lazım yani her taraftan, her yönden. Yani bu biraz da onunla alakalı bir şey. Ee,
Biraz da bakış açısını geliştirmekle ilgili galiba.
e tabii, evet.
Ee, peki bu anlamda eğitim hayatında neler yaşadın? Seni bu noktaya getiren, şu an çok başarılı bir öğrencisin sen.
Eğitim hayatım. Evet.
Takdir ediyoruz seni. Ee, aynı zamanda buradaki kardeşlerine de örnek olacağın çok fazla özelliğin var.
Teşekkür ederim.
Bize biraz Tarih Koleji'ndeki hayatından bahseder misin? Nasıldı buradaki eğitimin?
Eğitimlerim, ya tabii zor yollardan geçtim. Yani tabii zorlandığım zamanlar da oldu.
Hı hı.
Yani tabii öğretmenlerim sağ olsunlar bana çok yardımcı oldular, destek oldular. Ee, bayağı bir katkıları oldu.
Yani bu mesela genelde işte bu tip sanat dallarıyla uğraşan çocukların işte ana derslerde, matematikte, fende vesaire zorlandıkları görülüyor.
Evet.
Ee, e, biraz da tabii sınav sistemi falan var. Yani hayatın gerçekleri var bir taraftan da.
Evet.
Bu konuda destek alabildin mi okulundan?
Aldım, evet. Ya yani
Yani hem, e, branş öğretmenlerinden hem resim bölümünden aldığın desteklerden biraz bahseder misin bize?
resim, ya bu yardımcı olan öğretmenlerime çok teşekkür ederim. Aynı zamanda yani ayrıyeten de resim öğretmenlerime de çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Çünkü yani binlerce kişinin başvurduğu ve sadece otuz kişinin seçilebileceği bir okula girmemi sağladılar.
Hı hı.
Çok yardımcı oldular.
Hı hı.
Onlara da çok teşekkür ederim. Ve aileme de gerçekten çok teşekkür ederim.
Evet.
Çünkü onlar da bana güvendiler, arkamda durdular. Ve İnandılar yani. <laughs>
Arda, biz e, seninle olmaktan, senin Tarih Koleji mezunu olmandan çok mutluyuz, gurur duyuyoruz.
Teşekkür ederim.
Bu videoyu izleyen bütün kardeşlerine söylemek istediğin bir şey var mı? Böyle yetenekli, içlerindeki yeteneği keşfetmeye çalışan çocuklara.
Evet.
Böyle yılmadan devam etsinler.
Ha, aynen, yılmadan devam edin. Ne olursa olsun işte asla pes etmeyin. Yani kendinize güvenin. Yani strese kapılmayın.
Teşekkür ederiz Arda. Arda Mert Tulum'un sergisi, e, bir hafta boyunca okulumuzun sergi alanında olacak. Ama çok daha büyük sergilerine Arda çok yakında bizi davet edecek.
<laughs>
Seni seviyoruz Arda.